Solumda Aksel Gürel var. Aksel Gürel'in stand-up'ını izlemek istiyorsanız bildiğiniz bütün Yahudi şakalarını unutun. Çünkü onları bir daha yapacak. Solumda Berkan Karadede var. Kenan İmir diyoruz. Sağımda Cemil Marki var. Solumda Nilüfer Yüce var. Sağımda Dilara Erdemir var. Solumda Cüneyt Nergis var. Acı Biber Show yurt dışında Roast Battle olarak bilinen formatı Türkçe'ye taşıdığımız bir gece. İki komedyen çıkacak. Birbirlerine birer şaka yapacaklar. Toplam beşer şaka, tenis maçı gibi. Ama ona gelene kadar önden bazı dostluk maçları yapalım dedik. Bazı komedyenler çıkıp dostluk maçı yapacak ama kafanızdaki gibi canlanmasın dostluk maçı. Dostlukların biteceği maçlar diye düşünebiliriz. Hani dostlukla alakalı. Maça kadar dostluk, sonrası <laughs> kan gövdeyi götürüyor gibi. Sandıkla demokrasi arasındaki ilişki gibi düşünebilirsiniz. Sandıktan sonra demokrasi yok. Şimdi gecenin bütün maçlarının kazananlarını siz belirleyeceksiniz alkışlarınızla. O yüzden ne kadar buradasınız onu ölçmek için bazı evet hayır soruları soracağım. Ona evet diye cevap verin, vermenizi bekleyeceğim. Hazır mıyız? Evet. <laughs> Çoktan bilen birkaç kişi var. Evet, e, sünnet gecemizde yediğimiz pilavdaki gibi kendimizden bir parça buluyor muyuz bu akşam? Sınırda tel örgü görmeyen Afganlar gibi heyecanlı mıyız bu akşam? Sevgilimizin mahrem yerinde Hasan Cankaya dövmesi bulmuş gibi hiddetli miyiz bu akşam? Ve bu coşkularla ilk maçı çağıralım. Kocaman alkışlarınızla gelsinler. Aksel Gürel ve İsa Çulun geliyor. Solumda İsa Çulun var. Kendisi Mahsun Kırmızıgül'ün kaybolan yıllarıyla yazılmış bir hapishane mektubuna benziyor. Solumda Nilüfer Yüce var. Kendisi Amerikalarda yaşamış uzun seneler. Oradaki seks hayatından bahsediyor renkli renkli. Gerçekten dinlediğinizde şey sanırsınız. Nicole Kidman, Tom Cruise'un oynadığı Illuminati'nin seks partilerinde olduğunuzu sanırsınız. Ve gerçekten öyledir. Çünkü Nilüfer'le sevişen herkesin gözleri tamamen kapalı. Solumda Berkan Karadede var. Berkan Karadede kendisi yakışıklı bir çocuk. Ee, Kenan İmirzalıoğlu'nun ziplenmiş haline benziyor. Biz ona kısaca Kenan İmir diyoruz. Sağımda Dilara Erdemir var. Ee, kendisi kadın komedyen eksikliğinden dolayı Tuzbiber'in geliştirdiği bir android. İçine de Seda Yüz, Özge Özel ve Pınar Fidan'ın kaybolan yıllarını koymuşlar. Solumda Aksel Gürel var. Eğer Aksel Gürel'in stand-up'ını izlemek istiyorsanız bildiğiniz bütün Yahudi şakalarını unutun. Çünkü onları bir daha yapacak.
Sağımda Leyla Ezgi Dinç var. Kendisi Sugar Daddy'sini aramaya çalışan bir Lolita gibi davransa da zaman içinde bir lollipop'a dönmüş. <laughs> Sağımda Cemil Marki var. Kendisi genelde yavaş konuşması, uzun esler vermesi yönünde eleştiri alıyor. Ama onun şovunu tersten ve on x hızında dinlerseniz iki sincapın sevişme sesini duyabilirsiniz. Ee, sakladığı fındıkları da Leyla Ezgi'nin yanaklarında bulabilirsiniz. Ee, solumda Cüneyt Nergis var. Kendisi Mahsun Kırmızıgül'ün kaybolan yıllarıyla yazılmış bir hapishane mektubunun Azer Bülbül tarafından türküleştirilmiş haline benziyor.
Kürt olduğumu da söyle.
<laughs> Kürt aynı zamanda. Ama asimile olmuş bir Kürt. Silahını getirden söylüyor. Kendisi. Çok genç. O kadar genç ki Mahir cüzdanında tarihi geçmiş prezervatif olmayan tek komedyen. Cüzdanına bakmadan emin olabiliriz yani buna. Sağımda Eda Kibar var. Kendisi özgeçmişinde cinsel yönelimim konusunda kararsızım demiş. O yüzden L G B T her yeni harf eklendiğinde bildirim gidiyor Eda'ya. Ama çok geldiği için bildirimlerini kapatmış. Sağımda Ali Fuat Erguner var. Ali Fuat her zaman yaşıtlarından yaşlı bir öğrenci olduğu için ilk cinsel deneyimini öğretmeniyle yaşamış. O yüzden tanıştığı bütün kadınlara hocam diyor. Millet saygı sanıyor ama flörtleşme biçimi. Devamında da hocam oral sınavı yakında olur mu diyor. Şimdi <laughs> bu aralar sevgilisi varmış. Rivayete göre ona da müdürüm diyor. <laughs> Ee, görünüyor. Seks hayatı farkı görünüyor gerçekten. Ee, Melisa Besni'nin bütün hayatı Nilüfer'in pandemide bir günü gibi. <laughs> Solumda Burak Ekinci var. Ee, bilmezsiniz kim olduğunu. <laughs> Çenesi yamuk bir arkadaş ve senelerdir insanları yamuk çenesiyle güldürdüğünü biliyoruz. Çünkü hani ağzına bir tane punchline otursaydı çenesi düzelirdi. Ee, tanıtalım kendilerini. Sağımda Aksel Gürel var. Kendisi bir Yahudi.
S, A. S.
Evet, e, Aksel'in atalarına bir saygı duruşuydu bu.
Tamam.
Her, her Yahudi dediğimizde bu yaşanır. Teknik bir arıza değildi yani.
Evet, e, gece söylenen pizza ve onu getiren pizzacıyı <laughs> dinledik. <laughs> Solumda Emre Günsal var. Kendisi otizminden koşarak değil de cigara içerek kaçan Forrest Gump'a benziyor. <laughs> Sağımda Özkan Çelik var. Kendisi Hamdi Alkan'la Frida Kahlo'nun aşk çocuğuna benziyor. Hoş geldin Özkan Çelik. Bir Yahudi ve bir Kürdün savaşına şahit olduk.
Bak bizim çocuğumuz olsa sanki ülke kurarız en azından. <laughs>
Olur olur. Orta Doğu'da Kürtler yeniden dağıtılıyor. Solumda Melisa Besnili var. Kendisinin ismi aslında Melisa Besinli. Ama düşen heceyi de yediği için Melisa Besnili. Teşekkürler. Mahir Demir ve Berkan Karadede'nin maçını izledik. Fox tarafından çekilmiş bir lise dizisine benziyordu. Sağımda Dilara Erdemir var. Kendisi kanseri yendiği için saçları yeniden uzamış ninja kaplumbağaya benziyor. <laughs> Özellikle sırıtınca. Evet. Teşekkürler Ali Fuat Erguner ve Samet Karadeniz'i dinledik. Ben gerçekten çok mutlu oldum bu maçın nihayet bittiğine. <laughs> Bir an hiç bitmeyecek sandım, çok sıkıcıydı. Halk T V tartışma programı gibiydi. Sıkıcı çünkü ikisi de aynı fikirde. Hangisi daha solcu diye program mı olur amına koyayım yani? Ama bence Tuzbiber A K P'nin yıllardır başaramadığını başardı bu akşam. ODTÜ'lüleri birbirine düşürdü. Solumda da Yusuf Tokmak var. Kendisi ölüm orucuna girmiş bir kurt adama benziyor. <laughs> Daha çok bir fino adam gibi düşünebilirsiniz. Teşekkür ederiz. Yusuf Tokmak'a ve Yusuf Tokmak'ın hiç sıçmamış halini izledik. <laughs> Son bir alkış kendinize gelsin. Teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek üzere.